Merhaba canım takipçilerim. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız e, çok şükür iyiyiz. Ee, iyiyiz derken ev halkımla beraber çocuklarım var. Gelinlerim burada, gelinim burada, büyük gelinim yanımda, torunlarım var. Siz onları görmesiniz de onlar şu anda buradalar. Belki zaman zaman sesleri gelir. Ee, işte böyle canım takipçilerim. Ben bu akşam e, sizlerin karşısına örgülerimle çıktım. Yani el emeklerimle çıktım. Allah nasip kısmet ederse hem onları göstereceğim. Kısacık hemencik göstereceğim. Canım takipçilerim, bu yeleklerimin içinden iki tanesini e, hediye götüreceğim. Hediye götürmeden evvel sizlere e, biliyorsunuz ki kanalımın adı da Teyzenin Hobileri. E, hobilerimin arasında örgü örmek de var. E, hediye götüreceğim yelekleri götürmeden evvel sizlere göstermek istedim. E, şimdi e, üst kat komşuma çıkacağız. Mustafa oğluma bir de bordo menekşe söz vermiştim. E, Mustafa oğlum ve Hanife kızımıza. Şimdi bir tane e, bu bordo menekşe'den e, belki şaka yapmıştı Mustafa oğlum. Teyze ben onu ondan istiyorum diye. E, açmasını bekledim. Şimdi yavaş yavaş açmaya başladılar. İlk çiçekleri üzerinde. E, bu akşam kısmet olursa onlara e, bir çay içmeye çıkacağız yukarıya. Giderken hem bir tane menekşe hediye götürmek istedim. Hem de e, ikiz bebekleri var. E, kızlarımız var iki tane. Onlara birer tane yelek hediye etmek istedim. E, değişiklik olsun istedim. E, götüreceğim menekşeyi daha da değerli kılabilmek adına bir paket yapacağım. E, onu da sizlerle paylaşmak istedim canlar. Canım takipçilerim, burada yeleklerim var. Aheste zamanda tekrar bakarız. Patiklerimiz, etekli yelekli takımlarımız var. Böyle yeleklerimiz var. Hepsi değişik değişik ama ben şimdi bugün götüreceklerimden göstereyim sizlere. Çünkü hediye götüreceğim. Bunları bir daha çekme fırsatım olmayacak. Anneciğim bunları alır mısınız? Teşekkür ettim. Şimdi canım takipçilerim, e, bakar mısınız, modelini göstereyim sizlere. E, böyle bir yeleğimiz var. Şu an video belki biraz karanlık çekiyor olabilir. Çok fazla ışık detayına giremedim. Böyle bir tane yeleğimiz var. Aslında ikiz bebekler, aynı, ikisinde aynı olması gerekirdi gibi düşünüyorum. Ama elimdeki iplerle ördüm. Şimdi evdeki ipleri değerlendirdik. Böyle yeleğimiz var. Açılmış halinde göstereyim sizlere.
Arkadaşlar örnekleri çok güzel. Örmesi çok zevkli.
Ben de benim.
Seve seve ördüm. Bebeklerimiz çok tatlı. Seve seve götüreceğim onlara. Bakın böyle arkadaşlar, açılmış hallerinde bakın.
Anne bak.
Bu şekilde. Bunların arzu ederseniz ileride yapılışlarını da sizlere gösteririm, anlatırım. Birçoğunuz biliyordur zaten. Bu elimde gösterdiğim ve diğeri de tığ ile, şiş ile değil tığ ile örülmüş örgüler. Allah nasip kısmet ederse hediye gitmeden görelim dedik. Şimdi bunu da açayım. Bunu da açılmış halini bir görün. Bu da tığ ile örülmüş bir örgü. Ee, bu da çok çok hoşuma gitti. Arkadaşlar ipleri çok kaliteli. Ee, ipler de Nako'nun ipleri. Ee, zaten e, evimdeki örgü iplerimin hemen hemen, hemen tamamı Nako'nun ipleri. Sürekli onlarla ördüm. Daha önce de çünkü örgü örüp sattım. Yıllarca kermeslere ördüm. Şimdi de bunlar bebeklerimize gidecek Allah nasip kısmet ederse. Bakar mısınız? Modelimiz bu. Bunların şimdi paketlerini yapalım. E, küçük de olsa e, seviyorum böyle hediye giderken, e, bir çay içmeye giderken küçük minnak bir hediye götürmeyi. Onlar da e, mutlu olsunlar isterim. Şimdi Allah nasip kısmet ederse menekşemizi de böyle saksısında elimize alıp götürmektense ona da hemen bir hediye paketi yapalım. Bunları böyle şimdi yeleklerimizi bunları götüreceğiz. Böyle kenarıya koyalım. Şey çiçeğimizi de hemen
Söyle.
canım takipçilerim, şimdi ben e, tülümüzü kestik. Böyle hemen küçük bir menekşemizi de böyle menekşe paketi yapalım. Hediye paketi gibi olsun. O kurdelemizle de bir tane tülümüzü bağlayalım. Hediye paketimiz hazır olsun.
Ben de buradan böyle kırt kırt böyle Keseceğim.
He.
Çünkü çünkü
He. Efendim babaanneciğim.
böyle böyle kırt kırt keseceğim.
Tamam babaanneciğim. Önce ben hediye paketimi hazırlayayım.
Bunu size mi götüreceğim?
Evet, bebeklere çiçek de götürelim hadi.
Ben de götüreceğim.
Değişiklik olsun. Sen de mi hazırlayacaksın babaanneciğim?
Ben de sesek götüreceğim bebekliğe.
Sen kendi oyuncaklarından <laughs> hediye götür bebeklerine.
Hmm, tamam.
Olur mu?
Ben bebek, bebeği hangi oyuncağa götüreceğim? Evet, bebeklere bunu götüreceğim. Bebeklere bunu götüreceğim.
Ona götürme, götüremeyeceğim diye ağlar.
Hı. Şaka yaptık ya babaanne.
Bebekler bunu, bunu çok sever.
Gerçekten mi?
Hı hı. Bebek. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Canım takipçilerim, bir de böyle tülledik. Menekşemiz hazır, örgülerimiz hazır. Şimdi biz komşumuza çay içmeye gidiyoruz. Canım takipçilerim, hediyelerim böyle. Ee, bunları da hediye, yeleklerimizi de hediye paketi yapacağız. Menekşemizi de yaptık. Allah nasip kısmet ederse.
Ben de oyuncak götüreceğim bebeklere.
Şimdi e, komşumuza e, çay içmeye, bebelerimizi sevmeye gidelim.
Baba kessene şuradan.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.